iki bin yirmi beş yılı anime için zengin sayılabilecek bir dönemdi. Birçok animenin devam sezonu ve iyi kötü bir sürü yeni anime izledik. Ben de iki bin yirmi altı yılına girmeden önce iki bin yirmi beş yılına çıkan animeler arasından en beğendiklerimi ve iyi olarak gördüklerimi listelemek istedim. En sonda da iki bin yirmi beş yılında izlediğim en iyi animeyi seçeceğim. Bu arada videonun başındayken bir konuda sizi uyarayım. Videoda olmasını beklediğiniz ama olmayan animeler olabilir. Sebepleri de basit. bir. Siz beğenmişsinizdir ama ben beğenmemişimdir. iki. Animenin önceki sezonunu izlemediğimden bu sezonunu da izleyememişimdir ve bu yüzden videoya alamamışımdır. Son olarak üç. Videoya eklemeyi unutmuşumdur. Ki öyle bir şey olursa muhtemel sebebi de bu olur. Biliyorsunuz herkeste olan klasik B on ikisel sorunlar. Şimdi videoya geçmeden önce hesabı takip edip videoyu beğenirseniz iyi olur. Ayrıca videoya hype da atarsanız video için destek olmuş olursunuz. Vergi olarak düşünün. Şimdi videoya geçelim. İlk animemiz Lazarus. Bana kalırsa sinema filminin uyarlanması gereken bir anime. Lazarus tüm milletleri ve kültürleri kendi tarzında özgünce harmanlayan güzel bir aksiyon animesi. Konusu da bence gayet iyi. En zeki bilim adamı yoldan çıkan insanlığı yola koymak için tüm dünyayı katletmeye çalışıyor. Yani daha ne olsun, ne isteyebilirsiniz ki başka? Ayrıca bu adam bir de Türk. Dediğim gibi animenin asıl amacı daha çok milletleri harmanlayarak kurduğu dünyayı göstermek ve aksiyon. Bol bol aksiyon. Bizim milletimiz de dahil olmakla birlikte birçok kültür ve milleti görüyoruz. Anime genel olarak beni tatmin etti. Animasyonları ve çizim tarzı da güzeldi. Böyle sanki sadece anime değil de sinema filmiyle anime arası bir şey izliyormuşum gibi hissettim. Lazarus'un sevdiğim bir diğer yanı da birçok anime gibi finali yarım bırakmaması oldu. Her şeyi bir sezonda güzelce anlattı ve bitirdi. Zenshu. Zenshu orijinal bir anime, yani mangadan uyarlama falan değil. Eğer Zenshu'nun son bölümleri önceki bölümleri gibi olsaydı benim için bu listeye bile giremezdi. Animenin ilk bölümleri güzeldi ama ortaları sürekli tekrar eden bir çizgi film gibi gelmeye başladı ve çok çocukçu oldu. Ancak son bölümlerde bayağı toparladı. Özellikle müzik ve animasyon oldukça güzeldi. Konu olarak çok özgün olmasa da klasik isekai animelerine nazaran farklı yaptığı şeyler var. Ucu açık bitti ve muhtemelen az izlendiği için ikinci sezonu gelmeyecek. Ama en azından son bölümler için bile bakılmayı hak ettiğini düşünüyorum. Sword of the Demon Hunter. Ah keşke animasyonunu biraz daha iyi yapsalarmış, çok daha iyi bir şey ortaya çıkabilirmiş. Bu anime çoğu kişinin alıştığı anında güçlen, savaş ve dünyayı kurtar animelerinden değil. Daha yavaş bir yapıda ilerleyen, düşündüren ve gri karakterler barındıran bir seri. Shonen'den çok Seinen'e daha yakın diyebilirim. Bu animenin ön plana çıkmasını sağlayan şey karakterleri. Animedeki karakterler gerçek hayattaki gibi. Kimi bir tarafından tutarsanız öbür tarafı elinizde kalıyor. Ne iyi ne de kötü diyebiliyorsunuz. Hatta animede kötü olarak geçen şeytanlar için bile bu durum geçerli. Kısacası herkesin seveceği bir tarza ve yapıya sahip değil, ancak bu durumda onu kötü yapmıyor. Bazen biraz fazla yavaş ilerleyip sıksa da genel olarak güzel ve düşündüren bir animeydi.
Solo Leveling ikinci sezon. Neden listede olduğu bence gayet belli. İyi animasyon, dolu aksiyon ve akıcılık. Zaten mangasını uzun zaman önce tamamen okumuştum. Hikaye olarak ön plana çıkan bir seri hiçbir zaman olmadı Solo Leveling. Ancak animasyonu, savaşları ve su gibi akması onu bu listeye sokmaya yetiyor. Ha bir de Beru. Beru'nun yeri ayrıdır. Takopi's Original Sin. Hakkında uzun video bile yaptığım altı bölümlük harika anime. Ne yalan söyleyeyim, bayağı şaşırttı beni. Hiç bu kadar iyi olmasını ve neredeyse her bölüm sonunda şaşırtmasını beklememiştim. Animenin çizim tarzı çok güzel ve konusu bayağı özgün. Ama bence asıl can alıcı kısmı tatlı yapısıyla karanlık olayların oluşturduğu zıtlıkta yatıyor. Bu zıtlık animeye farklı bir hissiyat katıyor. Başıyla, ortasıyla ve sonuyla hiç bozmayan kaliteli bir yapım. İzlerken de size duygu aktarmayı çok iyi şekilde başarıyor. Uzun süredir düzgün psikolojik animenin çıkmadığı şu zamanlarda insanı bayağı tatmin edecek türden bir anime. Harbiden bu kadar iyi olmasını hiç beklemiyordum. Call of the Night ikinci sezon. Valla siz bu seriyi ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama ben de bu serinin yeri bayağı ayrı. on dakika hakkında konuşsam gene de yeterince konuşmuş olmam öyle bir seviyede. Animasyonu, yapısı, ilişkileri, verdiği hissiyat, atmosfer, müzikler, o geceyi ballandıra ballandıra anlatması, Nazuna, yani her şeyiyle harika bir seri. İkinci sezonda ilk sezon gibi saniyesinde içine aldı beni. Bir tek bu sezon daha çok hikaye odaklıydı. Ben biraz daha Nazuna ve Yamari'yi birlikte görmek isterdim. Uzun lafın kısası kesin izleyin. Secret of the Silent Witch. Bu animede Takopi's Original Sin gibi beni şaşırtan animelerden. Animenin ne hikayesi, ne konusu, ne de animasyonu ahım şahım. Her şeyi ortalama. Tek bir şey hariç. Ana karakter Monica. Sadece Monica'yı izlemek bile harika bir deneyim. Kız tek başına tüm animeyi taşıyor. Animeye bakıyorsunuz, hiçbir şey veremiyor. Yan karakterler desen onlar da sıradan üstü sıradan. Diyorum ya, Monica dışında her şeyi toplasam beş kuruş etmez. Ama Monica o nereden baksan bir elli dolar eder. Salak saçma tepkileri, absürt hareketleri ve sosyal anksiyetesi yüzünden girdiği halleri izlemek aşırı zevkliydi. İzlerken en çok zevk aldığım animelerden biri oldu. Gachiakuta. Bu anime yeni nesil shonen serisi olarak izleyebileceğiniz en iyi animelerden biri. Özgün evreni, iyi ilerleyen hikayesi ve güzel bir işlenişi var. Çizim stili de kendine has oldukça güzel bir tarza sahip. Tabi sadece bu kadarla geçmek ayıp olur. Güç sistemi ve karakter çeşitliliği oldukça geniş. Bu tarz uzun soluklu shonen serileri yapıyorsanız çok önemli bir unsur vardır. Gizem. Diğer saydıklarım da önemli, evet. Ancak izleyicinin aklında her zaman birkaç tane soru işareti olmalı ve kendince teori üretmeli. O yüzden de normalinden bile daha fazla sardı. Tek bir şey hariç her şey yerli yerindeydi. O şey de C G I. Bu seriye yakışmayacak rezalet bir C G I hem de. Bu da olmasaymış resmen neresi kötü diye aramamız gerekecekti. Dandadan ikinci sezon. Eğer ilk sezonu izlediyseniz ikinci sezonda aynı kalitede olduğu gibi devam ediyor diyebilirim. Aşure gibi her şeyi birleştiren animemiz tam tekrara biniyor diyorum. Farklı bir taraftan beni vuruyor.
Bu tarz bir seride en büyük endişe hikayenin ilerlememesi olurdu. Yani seri her şeyi yapacağım diye bir oraya bir buraya gider ve hikayede ilerleme olmaz. Bu da bir yerde izleyiciyi sıkar. Ama neyse ki Dandadan böyle değil. Bir ton farklı konuyu güzelce işliyor, üstüne de hikayede gidişatını bozmuyor. Bu arada bence ilk sezonun animasyonu bir tık daha iyiydi. Bu konuda ikinci sezon geride kalmış. Ancak müzik konusunda kendini aşmış. İkinci sezon müzikleri şahaneydi. Belki çok dolu olduğu için animeyi herkes sevmez ancak kesinlikle kötü bir seri değil. Sadece aşure gibi işte. Clevatess. Bu seri üf iyi ki izlemişim dediğim bir seri değil. Ya da kesin izleyin, izlemeyen çok şey kaçırır dediğim bir seri de değil. Ya da çok özgün olan bir anime de değil. Ulan ben ne bokuma koydum bunu video o zaman. Anime güzel ama bu kadar. Yani her şeyin toplayınca aslında iyi anime ya diyorsunuz ama o kadar işte. Spesifik olarak şuyu buyu çok iyiydi denemez. Hikaye, işleniş, animasyon, konu falan derken her şey birleşince güzel bir anime ortaya çıkmış. İzleyenin pişman olacağını sanmıyorum. Akıcı bir seri. To Be Hero X. Bana kalırsa kesinlikle bu senenin en iyi animelerinden biri. Hatta sona koyduğum anime olmasaydı muhtemelen senenin en iyi animesi olarak bunu seçerdim. To Be Hero X Çinlilerin elinden çıkan harika animelerden biri olmuş. Her üç dört bölümde bir farklı bir karakter tanıtan ve bunu izleyiciyi asla sıkmadan yapan böyle bir anime bulmanız çok zordur. To Be Hero X'in anlatılacak ve övülecek o kadar çok içeriği var ki hangi kısmına girsem karar veremiyorum. Animenin bir kere en başta evren mantığı oldukça güzel. İnançla güçlenen kahramanlar ve korkuyla büyüyen kötüler. Tabi anime bu konuyu yavan şekilde işlemiyor. Kahramanların gerçek yüzünü, onların bile nasıl yozlaşabildiğini ve sektörün perde arkasını gösteriyor. Tüm bu güzel ögeler bir yana bir de anime sürekli şekilde animasyon tarzını değiştiriyor. Başta biraz garipsemiştim ama sonradan o kadar güzel şekilde sardı ki keşke bu tarz başka animeler de olsa dedim. To Be Hero X her şeyiyle harika bir anime. Boşuna beklemeyin, hemen gidip izleyin. Chainsaw Man Reze Arc. Normalde film olarak çıkış yapan animeleri koymayacaktım ancak Chainsaw Man için ufak bir istisna yapmak istedim. Çünkü bu film istisna yaptıracak kadar iyi. Filmi izlemeye başladığımda değişen çizim tarzının beni rahatsız edeceğini düşünmüştüm ama o kadar iyi yapmışlar ki artık birinci sezon gözüme garip geliyor. Bu yeni tarz animenin dövüş sahnelerine de muazzam bir akıcılık getirmiş. İlk sezon da akıcıydı ama bu film farklı bir seviyeye çıkmış. Dövüş sahnelerinin harika temposu mu dersiniz? Dövüş sırasında tarz değiştirmeler mi dersiniz? Ya da mükemmel açılar ve renklendirme mi dersiniz? Ya her şeyle adamlar kalite tükürmüş. Ama beni asıl etkileyen filmin tamamı oldu. Çünkü Mappa tümüyle ortaya gerçek bir sinema filmi koymuş. Baştan sona sıkmayan bir tempo ve hikaye anlatımı, mükemmel bir sinematografi, sizi evrenin içine sokan bir atmosfer, film içine yerleştirilmiş hikaye hakkında fikir veren semboller, başarılı müzikler falan derken her şeyi içinize alıyorsunuz ve film bir anda bitiyor. Yani öv öv bitiremem. Ha bir de Reze'den ek puan verdim. Daha iyisi gelene kadar benim favorimdir.
Son olarak senenin yıldızı Lord of the Mysteries. Birçok türde anime izlesem ve sevsem de özellikle derin ve büyük evreni olan yapımlar hoşuma gider. O detaylıca işlenmiş güzel evreni anlamaya ve keşfetmeye çalışmak benim için her zaman ayrı bir zevk olmuştur. Bu tarz büyük animeler izlerken şurası şöyle olsa daha epik olurdu, şöyle bir şeyler ekleseler çok iyi olurmuş derim. Bu durum genelde değişmez. Anime ne kadar iyi olursa olsun üstüne her zaman bir şeyler ekleyebilirim. Ancak Lord of the Mysteries'te neredeyse bunu hiç demedim. Her şeyi o kadar güzel, kaliteli ve detaylı şekilde düşünülmüş ki anime izlerken herhangi bir şey düşünmenize bile izin vermiyor. Sizi alıyor ve ancak bölüm bittiğinde geri bırakıyor. Lord of the Mysteries görebileceğiniz en derin ve mükemmel inşa edilmiş evrenlerden birine sahip. Sadece evreni değil, güç sistemi de bir o kadar detaylı ve özgün. Uzun süredir bu kadar detaylı bir güç sistemi görmemiştim. Hunter x Hunter, Bleach, Naruto gibi uzun soluklu detaylı güzel animeler herhalde bir daha zor gelir diyordum. Neyse ki hemen geldi. Hem de çok feci bir şekilde. Tüm bu anlattıklarım animenin sadece içeriği. Bir de işin içine animasyon ve muazzam müzikler girdi mi anime sanat eserine dönüşmüş. Yapan stüdyo öyle bir yapmış ki yarım saatlik bölümler sürekli tempoyu koruyarak sahneye uygun müzikler eşliğinde ilerliyor. Tüm içeriği ve hikayeyi hiç sıkmadan böyle bir tempoda vermenin en son örneğini Oppenheimer'da görmüştüm. Oppenheimer üç saatlik bir biyografi filmini eşsiz bir tempo ve harika müzikleriyle hiç sıkmadan bize vermeyi başarmıştı. İşte Lord of the Mysteries de en az onun kadar iyi şekilde bu içeriği bize verdi. Animenin yorumlarına bakarken tempo çok hızlı, bir şey anlamadık diyen çok insan gördüm ve diyorum ki haklısınız. Hikayeyi bilmeyen birinin bu kadar hızlı tempoyla bir şeyler anlaması çok çok zor. O yüzden bu konuda animeyi eleştiren herkes haklı. Ancak bu videoda ben animelerden öznel şekilde bahsediyorum. Hikayeyi belli oranda bildiğim için beni rahatsız eden bir şey olmadı. O yüzden rahatlıkla bu anime benim için bir sanat eseridir diyebilirim. Bakın iyi bir anime şu bu falan değil. Direkt sanat. Herkesin özellikle sevdiği seriler olur. Lord of the Mysteries de benim için onlardan biri oldu. Her şeyiyle mükemmel bir eser. Video buraya kadardı. Daha fazla bu tarz içerikler için hesabı takip edip videoyu beğenebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet.